Hoş geldin. Anlatsana.
Sonra döndük işte oradan. Hep kalabalıktı yani, trafik vardı falan. Ben şeyden kaçtım. Bombanın oradan kaçtım yukarı.
Ne yapıyordun?
E işte düşünün yani ne yapıyorsun artık?
Arkadaşım, üstüne başına bak, anlat seyirciye.
Üstüm başım böyle leş gibi oldu. Gittim yıkandım falan.
Arkadaşım.
Evet.
Hızır acil bir bir ikisin sen.
Evet.
Anlat.
Evet Hızır Bomonti'den kaçtık işte.
Arkadaşım. Hızır acil yüz on ikiyim ben de.
Hızır.
Söyle.
yüz on ikiyim ben. Ama Hızır'da acilde de orasını bilmiyorum işte, kaçtık yani.
Müzisyen arkadaşım gel.
Gel, o da geldi hep. Trafikte sıkıştık iki.
Sen biraz sola git. Dört adım sola git. Müzisyen arkadaşım. Hızır acilde acar şoför Tolgiş müziği ver.
Evet.
Evet arkadaşım. Sol elin havada, avuç için seyirciye bakıyor.
O şey değil mi?
Oynama gerizekalı.
Oynamıyorum.
Ne diyorsam onu yap. Dediğim kadarıyla. Evet. Sağ elin hayır. Sol el havada, o öyle duruyor. Tamam. Biraz parmakları kıs. Tamam. Sağ el göbeğe doğru.
Ne yaptım ya? Hastayı önce biz mi aldık? Rakip ambulans mı var? Oh.
O kadar da şey kemikli yapma. Tamam. Sağ el göbeğe doğru. Göbeğe doğru geliyor. Göbeğe değmeden geri gidiyor. Geliyor, göbeğe değmeden geri gidiyor. Yandan yandan değil, önden önden. Yeller gibi. Alttan alttan. Evet. Tamam. Evet. Sen öyle geliyorsun oradan. Sol el de sağ el böyle göbeğe göbeğe gelirken sol el kendi paralelinde ileri geri ileri geri. Raylı evler vardır ya, depremde sallanır öyle. Ha, süper. Şimdi sen soldan geliyorsun anlatarak. Biz Hızır Acil yüz on ikiyiz.
Biz Hızır Acil yüz on iki olarak kutlamalarda...
Arkadaşım!
Bu ne ki, bu nasıl bir Hızır?
Arkadaşım! Seyirciye bak, gülümse, kaşlarını çatma. Anlatarak ortaya doğru gel.
Hı.
Biz sizin için varız falan, o tarz.
Biz sizin için varız. Bak. Nasıl yoğun bir tempoda çalışıyor hep. Bu olmaz ki, yanlış anlaşılır bu.
Arkadaşım gülümseyerek biz sizin için varız. Bir telefonunuzda yanınızdayız.
Sizin için var. Bir telefonunuzda yanınızdayız.
Ah ne sonbaharız ne ilkbaharız.
Aa. Niye ki o neye saçma bir şey?
Kafiye olsun diye söyledim.
Müthiş yaratıcılık ya. Biz hep
Sen kendin bul kafiyeni, söyle. Ortaya gelince dur müzisyen arkadaşım. Sen de slow, duygusal ama bir o kadar da hareketli, aynı zamanda neşeli bir şey çal. üç, iki, bir, sallama kafanı. Yallah.
biz Hızır yüz on iki sizin için varız. Hep spor yapıyoruz. O yüzden biraz darız. Da, da, ne saçma bir şey oldu yani. Bu ne anlatıyor anlamadım. Bu şunu anlamıyorum ya.
Sen tanıt kendini.
Sen, sen, sen.
Sen kendini tanıt.
Sen kendin.
Ben Tolga.
Ha ben Tolga. Hazır yüz on iki.
Evet. Ben Tolga gülümseyerek.
<laughs> Ben Tolga.
Söyle. yüz on iki Hızır Acil'de şoför olarak bugün başladım.
yüz on iki şoför olarak bugün başladım. Yarın bırakacağım. Çünkü bugün çok trafikteyim.
Hayır. Ve çok şeysin. Söyle neysin?
Ha, ben Tolga. yüz on iki Hızır Ail'de bugün başladım. <laughs> Sen çok şeysin ama. Ne oldu?
Sen şeysin.
Ha.
İçin böyle coşuyor.
Çok coşuyor. O kadar mutluyum ki seviyorum.
İçinin coştuğunu ağzından göster.
E, işimi seviyorum ben. Ha işimi seviyorum. Mutluyum.
İçinin coştuğunu ağzınla göster.
İçim coştu. Onlarla ilgili fotoğraf göstereceğim.
Hayır, ağzınla ver. Evet, gelir ortada durursun. Ve birazdan Hızır Acil doktorumla tanışacağım. Bir aracı paylaşacağız birlikte de.
Biraz da. Ha bugün evet bir aracı paylaşacağız. Bir aracı olmak isteyen varsa <laughs> gülümseyerek bir aracı paylaşacağız.
Gülümseyerek.
Seviyoruz. Doktorumu tanıyacağım birazdan.
Tanıt doktorunu seyirciye.
Bir doktorum okudu, tıp okudu.
Hayır. Çağır doktorunu seyirciye göster.
Ha doktoru mu var?
Evet, tanıştır.
Gene o mu? Ben şoförüm, o doktor mu? Bunca tecrübeden sonra.
Arkadaşım. Dediğim gibi dur sen. Gülerek.
Nasıl bu haberden sonra nasıl gül?
Takdim et.
Ben şimdi doktorumla tanışacağım. Siz de tanışacaksınız. Gel doktorum gel. Bilmiyor ki, o da bilmiyor. Var mı biri? Bu doktorum olamaz ki. Daha bu kadar çocuk bu ya.
O doktorun senin. Doktor sen daha artistsin. Daha havalısın. Kendini bir şey zannediyorsun. Sağ el yukarıda, sol el. Sen onun tam tersini yapıyorsun. Gel kendini tanıt. üç iki bir ver tanışma müziği.
Tam yapamıyor tabii. Yeni o.
Tanıt kendini.
Ben... O ne ya? Bilmiyor çocuk, bilmiyor. Tecrübesiz tabii.
Öne gelerekten göster çocuğa sen. Kestik.
Bununla hayat kurtaramayız.
Sizin yüzünüzden bir daha Hızır Acil bizim eve gelmeyecek. Manyaklar düzgün oynasanıza. Göbek atmayın.
E bunu anlamadım ki ben bunun ne olduğunu.
O hareketin senin. Bu sol elin havadayken bak bana bak bana. Sağ elde karna doğru giderken içten konuşuyorum, içten demek.
Bana bak. Bana bak. Aa, bana bak. İçten konuşuyorum.
Evet. Sarp. Evet. üç iki bir yallah.
Ben doktorum.
Yeter tamam.
Tanışın. Arkadaşım. <laughs> Ne yapıyorsunuz, manyak mısınız?
Bilmiyorum nasıl böyle olmaz ki bu.
Tanışın. O hareketi görünce Sarp, ah siz de bu hareketi yapıyorsunuz. Siz de mi Hızır Acil yüz on iki diye sor. üç iki
Ha bundan anlamadı. Bundan anlıyor.
Sana ne lan? Sana ne?
Ha.
üç iki bir buyurun. Gel önce tanıma, sonra hareketinden tanı.
Geri gitme ya.
Aa evet. Siz de bizdensiniz.
Yok ben hanım işte de bugün çocuğu bana bıraktı. Ya çok saçma oldu ben ya. Böyle olmaz ki gazını çıkarıyor.
Arkadaşım evet, ben de el hareketinizden anladım, söyle.
Evet ben de sizi el hareketinizden anladım. Siz de minibüste mi çalışıyorsunuz?